Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yuksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
2 Ocak Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Türkiye'ye karayoluyla giden gurbetçilere sınırlarda bir iyi bir de kötü haber var. Almanya'da havai fişek terörü bu yılda kaosa sahne oldu. 5 kişi hayatını kaybetti. AfD havai fişek olaylarını göçmen politikalarına bağladı. Berlin'de bir sosyal medya fenomeni bir eve havai fişek attı. O görüntüler çok eleştiri aldı. Berlin'de 100 yıllık boru patladı. Binlerce ev susuz kaldı. Elon Musk'ın Almanya'ya yönelik sözleri kriz yarattı. Ayrıntılar için başlıyoruz. Bulgaristan ve Romanya 1 Ocak itibariyle resmi olarak Avrupa Birliği'nin vizesiz seyahat bölgesi Schengen bölgesine katıldı. Artık Bulgaristan ve Romanya vatandaşları karayoluyla da serbest şekilde Avrupa'ya geçebilecekler. 12 Aralık 2024 tarihinde alınan kararın yürürlüğe girmesiyle birlikte Schengen bölgesine dahil edilen ülkelerin sayısı 29'a ulaştı. Ve özellikle Avrupa'da yaşayan ve karayoluyla Türkiye'ye seyahat eden gurbetçiler için önemli bir gelişme bu. Schengen bölgesine üye ülkeler arasında serbest dolaşımı sağlayan bu sistem sınır kontrollerini kaldırarak yolculukları daha hızlı ve kolay hale getiriyor. Bu nedenle de Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e katılımı gurbetçilerin güzergahındaki uzun sınır kuyruklarını azaltma potansiyeli taşıyor. Ancak bu olumlu gelişmeye karşı Macaristan'da 1 Ocak 2025 itibariyle, yani dünden bu yana Romanya ile sınır kontrollerine yeniden başladı. Ve Macaristan bu kararı kamu düzeni ve iç güvenliğe yönelik tehditleri önlemek gerekçesiyle aldığını açıkladı. Ülkeye girişlerde rastgele kontroller yapılabileceği belirtilirken yolcuların belgelerini hazır bulundurmaları istendi. Bu durum özellikle yaz aylarında Türkiye'ye giden gurbetçiler için kritik. Şimdilik geçici bir kontrolden bahsediliyor. Ortalama bir 6 ay sürecek ancak uzatılıp uzatılmayacağı belli değil. Kritik çünkü Macaristan-Romanya sınırı karayoluyla Türkiye'ye seyahat edenlerin sıkça kullandığı bir güzergah. Bu sınırda yaşanabilecek kontrollerin yolculuk süresini uzatabileceği ve uzun kuyruklara neden olabileceği tahmin ediliyor.
Şimdi Schengen sistemi Avrupa'da malların ve insanların serbest dolaşımını sağlamak amacıyla kuruldu. Ancak son yıllarda güvenlik tedbirleri ve göç akınları nedeniyle birçok Schengen üyesi ülke geçici olarak sınır kontrollerini yeniden başlatıyor. Örneğin Almanya, Fransa, İtalya ve Hollanda gibi ülkeler güvenlik ve göç gerekçeleriyle sınırlarında kontroller yapmaya başladı. Bu durum Schengen'in temel ilkesi olan sınır kontrolsüz dolaşımı zayıflatan bir eğilim olarak görülüyor. Almanya'da bu yılda yeni yıl kutlamaları coşkudan çok kaosla anıldı. Havai fişeklerle yapılan kontrolsüz eğlenceler ve şiddet olayları 5 kişinin hayatını kaybetmesine, onlarca kişinin yaralanmasına ve yüzlerce kişinin de gözaltına alınmasına yol açtı. Berlin başta olmak üzere birçok şehirde kutlamalar kontrolden çıktı. Berlin'in Schöneberg semtinde patlatılan güçlü patlayıcılar 36 dairenin kullanılamaz hale gelmesine neden oldu. Hamburg'da itfaiye ekipleri yangın söndürmeye çalışırken saldırıya uğradı. Münih'te ise 300 kişilik bir grup polislere hedef aldı ve 5 polis memuru yaralandı. Leipzig'te bir polis memuru bacağına isabet eden patlayıcı nedeniyle ölümden döndü. Havai fişekler ölüm de getirdi. Kuzey Ren-Vestfalya'da 24 yaşındaki bir genç ev yapımı patlayıcının erken patlamasıyla can verdi. Hamburg'da 20 yaşında başka bir genç yine bir patlayıcı yüzünden hayatını kaybetti. Başka şehirlerde de benzer şekilde ölümler yaşandı. Yetkililer her yıl bu tür olayların önüne geçmek için çağrılarda bulunuyor ama sonuç değişmiyor. Berlin Belediye Başkanı kısmi havai fişek yasağı konusunu gündeme getireceklerini söylerken Almanya İçişleri Bakanı polis ve itfaiye ekiplerine yönelik saldırıları kınayarak faillerin en ağır şekilde cezalandırılacağını belirtti. Öte yandan Bavyera İçişleri Bakanı Herrmann, Berlin'de yaşananları iç savaş benzeri durumlar olarak nitelendirdi. Tüm bu tartışmalar Almanya'da bireysel havai fişek kullanımının geleceğiyle ilgili ciddi bir yasağın gündeme gelmesi gerektiği tartışmalarına yol açtı. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi AfD, yılbaşı gecesi yaşanan olayları göçmen karşıtı seçim propagandasına dönüştürdü. AfD lideri Weidel, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımda göç politikalarına işaret ederek Almanya'nın büyük şehirlerinde iç savaş benzeri durumlar yaşanıyor. Sadece kutlama yapmak isteyen vatandaşlar bu kez de göçmen politikalarının bedelini ödedi, dedi. Seçimdeki en büyük rakibi olan, hatta göçmen politikalarının sertleşmesi gerektiği söylemlerinde de en büyük rakibi olan CDU'yu işaret etti. CDU'nun yönettiği eyaletlerde göçmenlere adeta otomatik olarak vatandaşlık veriliyor. 23 Şubat'ta iki oyunuzda da AfD'ye destek olun dedi. CDU-CSU seçime yaklaşırken AfD'yi gölgede bırakacak göçmen karşıtı söylemlerle dikkat çekiyor.
Weidel'ın bu çıkışı AfD'nin Şubat ayında yapılacak eyalet seçimlerinde destek arayışının bir parçası olarak yorumlanıyor. Geçmiş yıllara bir göz atalım şimdi. Nasıl bir artış var diye bu konuda kısa bir araştırma yaptım. 2024 yılına girerken 3 kişi hayatını kaybetmiş bu kutlamalarda. 2023'e girerken 1 kişi, 2022 yılına girerken korona önlemleri devam ediyordu. Kutlamalar kısıtlıydı. O yıl 1 kişi yaşamını yitirmiş. 2020 ve 2021'de de kısıtlamalar vardı. 2019'a girerken kimse ölmemiş. 2018'e girerken bir kişi ölmüş. 2016'ya girerken bir huzur evine havai fişek isabet etmiş. İçinde 90 kişi var. Yangın çıkıyor. İnsanlar zar zor canını kurtarıyor. 2015'e girerken 2 kişi, 2012 yılına girerken 1 kişi hayatını kaybetmiş. Bunlar erişebildiğim veriler ve aslında yıllardır süregelen bir durum bu. Ama bu yıl sayıda bir artış var sadece. Berlin'in Neukölln semtinde yılbaşı gecesi bir sosyal medya fenomeni havai fişekli bir eve hedef aldı ve bu anı sosyal medyada paylaştı. Görüntüler kısa sürede yayılarak tepki topladı. Olayın ardından Berlin polisi videonun kendilerine ulaştığını ve konuyla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı. Instagram'da 300 binden fazla takipçisi bulunan bu kişi bir havai fişeği ateşleyip karşısındaki bir binanın penceresine doğru attığı anları kaydetti. Videonun sosyal medyada hızla yayılmasının ardından kullanıcı yoğun tepkiler nedeniyle görüntüyü sildi. Bir gün sonra yaptığı yeni bir paylaşımda dün olanlar bir hataydı ve ev sahibinden özür diledik ifadelerini kullandı. Açıklama Arapça ve Almanca olarak yapıldı ancak videonun kopyaları internette dolaşmaya devam ediyor. Berlin polisi sosyal medya kullanıcılarının şikayetleri üzerine olayı incelemeye aldı. Berlin'de yılbaşı gecesi büyük bir su borusunun patlaması nedeniyle kentin geniş bir bölümünü saatlerce susuz bıraktı bu patlama ve Wedding semtindeki Seestrasse'de meydana gelen patlama sonucunda Brachnau'dan Kreuzberg'e kadar birçok mahallede su kesintileri yaşandı. Gece yarısına kadar suyun büyük ölçüde yeniden verilmesi sağlansa da onarım süreci haftalar hatta aylar sürebilir. Borunun 100 yıl önce döşendiği ve yıllardır yenilenmediği ortaya çıktı. Berlin Su İşletmeleri bölgedeki su borularını modernize etmek için uzun süredir planlar yaptıklarını ancak bu projenin bölgede bulunan önemli trafik ve tramvay hatları nedeniyle geciktiğini açıkladı. Patlayan borunun trafik ve tramvayların yarattığı sürekli titreşimler nedeniyle hasar gördüğü düşünülüyor. Borunun sadece patlayan kısmı değil, birkaç yüz metrelik bölümü tamamen değiştirilecek. Ve bu süreçte Seestrasse'nin bazı bölümleri trafiğe kapalı olacak ve tramvay hatlarında aksaklıklar yaşanacak. Berlin'in su borusu ağı toplamda 19.000 kilometre uzunluğunda ve boruların ortalama yaşı 57. Her yıl şehirde yaklaşık 500 boru patlaması yaşanıyor ve bu durum su kaybına yol açıyor. Ancak su kaybı oranı Berlin'de %3 ila 4 civarında olduğu için Almanya genelinde iyi bir seviyede kabul ediliyor.
Ve Elon Musk'ın Almanya'ya yönelik sert açıklamaları, özellikle Cumhurbaşkanı Steinmeier'i antidemokratik bir tiran olarak nitelendirmesi hem Almanya'da hem de uluslararası arenada geniş yankı uyandırdı. Musk Başbakan hakkındaysa 20 Aralık'ta Magdeburg'da düzenlenen terör saldırısının ardından Scholz derhal istifa etmeli, kabiliyetsiz bir salak yorumunu yaptı. Musk'ın X platformunda yaptığı bu paylaşım Almanya'nın demokratik değerlerine saldırı olarak değerlendirdi. İçişleri Bakanı Nancy Faeser sözleri saçma ve aşağılayıcı buldu. Yeşiller Partisi'nden Konstantin von Notz bu tür ifadelerin liberal demokrasileri zayıflatmayı amaçladığını savundu. Sosyal medya platformlarının gücünün sorgulanması gerektiğini belirtti. Musk Almanya'da aşırı sağcı AfD'ye açık destek vererek tartışmaları daha da alevlendirdi. AfD'yi cesur değişimlerin öncüsü olarak nitelendiren Musk, bu partinin lideri Weidel'la bir X-Space yayını planladı. Almanya'da birçok kişi bu tür desteklerin demokratik değerleri zayıflatmasından endişe duyuyor. SPD Grup Başkanı ise bu açıklamaların Almanya-ABD ilişkilerine zarar verebileceğini ifade etti. Musk'ın daha önce Almanya Başbakanı Olaf Scholz'e de aptal olarak bir ifade kullandığını hatırlattı. Uzmanlar bu tür ifadelerin yalnızca Almanya değil Avrupa genelinde demokratik değerlere yönelik bir tehdit oluşturabileceğini vurguluyor. Musk'ın sözlerini ciddiye almaması stratejisi izleyen Başbakan Scholz, milyarderlerin de görüşlerini açıklama hakkı var. Bu yanlış ve kötü politik tavsiyeleri de kapsar, dedi. 31 Aralık'taki yeni yıl mesajında ise Musk'ı isim vermeden eleştiren Scholz, Almanya'nın geleceği sosyal medya sahipleri değil vatandaşları belirleyecek ifadelerini kullandı. Almanya'da siyasiler bu durumu yasal düzenlemelerle ele almayı tartışırken halk arasında Musk'a yönelik tepkiler büyüyor. ABD'de birkaç hafta sonra üst düzey bir siyasi rol üstlenecek olan 53 yaşındaki Musk'ın hükümet verimliliği dairesinin başına getirilmesi bekleniyor. Yeni göreviyle müstakbel başkan Trump'a yakınlığı daha da artması beklenen Musk'ın sarf ettiği sözler ABD ve Almanya arasındaki ilişkilerin geleceğine ilişkin soru işaretleri doğuruyor. Musk'ın müdahalesinin öncelikle Trump'ın onayıyla gerçekleşip gerçekleşmediği sorusu da gündemi meşgul ediyor. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşeceğiz. Gelişmeleri aktarmak için burada olacağız. Hoşçakalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yuksel TV Avrupa Haberleri bitti.